İyi akşamlar. Bak, bugün sizlerle beraberim ve konuşmamızın e, konusu devrim ve evrim. Bu ikinci defa tekrar ele aldığımız bir konu. Biliyorsunuz devrim büyük bir değişikliği içerir özünde. Devrim söz konusu olduğunda radikal değişikliklerden bahsedilir. Değişiklikler o kadar köktendir ki değişime uğrayan kişi yahut memleket, yahut kültür, yahut din bu anlamda kabuk değiştirir ve özünü etkileyen bir değişikliğe uğrar. Bu da giyimden, davranıştan, görüş açısından bireye yeni bir kişilik kazandırır. Evrim ise her canlıda olduğu gibi insanda da görülen ilerlemedir. Bu ilerleme yetileriyle ilgili olabilir, karakteriyle ilgili olabilir, ruhi gelişimiyle ilgili olabilir. Burada yavaş ve derinden bir iyileşme, bir erginleşme ve bir tekamül söz konusudur. Bu tür bir tekamül safha safha, etap etap gelişir ve o, denen, <clears throat> o nedenle de aynı sözcükten türeyen evrelerden bahsederiz. Evrelerin safhalarından e, anlatırken bunları. Devrim ve evrimde değişiklik söz konusudur ve genelde bu ikisinde de iyiye giden bir değişiklik vardır. Devrim daha planlı yapılan bir anlamda empoze edilen bir değişikliktir. Evrim ise daha doğanın kanunlarına paralel giden ve daha uzun bir vadede gerçekleşen ve kişiyi ya canlıyı daha tekamül ettiği bir noktaya getiren değişikliktir. Onun için diyoruz ki Allah bizleri de gerekli devrim ve evrimlerden geçirerek özümüzün ilerleyebileceği mertebeye getirsin. Bu yazıyı on dokuz Aralık iki bin yedide almışım. Sizinle paylaşmak istedim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.